Yarın maça hepinizi bekliyorum. Haydi Bulancak, haydi oğlum Bulancak, hadi.
Sevgili Bulancaklılar, Bulancak Spor'umuzun yarınki Karabük İdmanyurdu maçına herkesi bekliyoruz.
Tüm Bulancaklıları
yarınki Bulancak maçına bekliyoruz.
Yarın tüm kadın taraftarlarımızı Bulancak Spor'umuzun maçına davet ediyoruz.
Sevgili Bulancaklılar, Bulancağımızı desteklemek için bütün taraftarlarımızı stada bekliyoruz.
Yarınki Karabük maçında taraftarımızı 12. adam olarak maça davet ediyoruz.
Haydi Bulancak!
Bulancak Spor hepimizin takımı. Yarın bütün Bulancakları Karabük maçına bekliyoruz.
Bulancak Spor'umuzun yarın maçı var. Bütün halkımızı, Bulancak halkımızı Bulancak'ın maçına bekliyoruz. En büyük Bulancak Spor.
Yarın bütün Bulancaklıları Karabük Bulancak Spor maçına bekliyoruz.
Bulancak Spor'umuzun maçına
bütün taraftarları bekliyoruz.
Yarınki zorlu mücadelemize bütün Bulancak halkını bekliyoruz ve oyuncularımızdan kan, ter ve mücadele görmek istiyoruz. Hepinizi yarın maça bekliyoruz.
Bulancak Spor emekçilerin takımıdır. Yarın Karabük maçına bütün Bulancak taraftarlarını bekliyoruz.
Yarınki Karabük maçımıza bütün taraftarlarımızı davet ediyoruz. Hep birlikte 12. adam olmaya hazırız.
Yarın bütün Bulancaklı hemşerilerimizi Bulancak Spor maçına bekliyoruz. Sen ben yok, Bulancak var.
Bulancak Spor taraftarlarını yarınki Karabük İdmanyurdu maçına bekliyoruz. Bütün Bulancaklar statta olsun. Başarılar Bulancak Spor.
İlçemizin en büyük markası Bulancak Spor'umuza destek olmak için yarın 2'de sizleri de statta görmek isteriz. Haydi Bulancak, saldır Şimşek.
Yarın Bulancak Spor'umuz için herkese Karabük Spor maçına bekliyoruz.
Sayın Bulancaklılar, takımımızı destekleyelim. Yarın Karabük maçında Bulancağımızı yalnız bırakmayalım.